Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Google'ın yaptığı şu 4 oyunu oynayacağız. Roblox dışındaki. Yani bir şey mi değil. Neyse, şundan başlayalım ilk önce. <clears throat> Şimdi başlayalım. Başlat. Hadi bakalım. Aa, uy. Ah, hayır hayır. Neyse. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Pac-Man. Anladık. Benim en sevdiğim oyun budur ha. Pac-Man. Hadi. Hayır. Hayır. Seni alacağım. Oh, aldım şu yemi de alayım. Aa, o kırmızı hayalet. Hayır. Hayır. Şöyle bir değerlendirme mi yapsam? Oha, bütün hayaletler geliyor. Bakalım. Hadi kaçmayın, kaçmayın. Kaçmayın. İlk önce geliyordunuz, şimdi kaçıyorsunuz, zaten doğacaksınız. Niye kaçıyorsunuz ki? Bu oyunu bitirebilir miyim merak ettim de. Hadi alayım seni. Oh. Az kalsın beni yakalayacaktı. Oh. Şu tünel iyi ki vardı. O tüneller hayaleti geç yapıyor. Aa, seni de aldım. Hadi şunu da hayır. Hayır, yakalamayın, yakalamayın. Şu bir nokta kalmış, onu da yedim. Oh. Neyse, şimdi ben bilerek öleceğim. Gelir misin? Bak dönme orada. Sonuncu Pac-Man'im.
Oh. Neyse. Bir sonraki oyuna geçelim. Yılan. Bakalım ne kadar da usta olacağım. Ay hayır hayır hayır. Ah, ah. Hayır. Oh. Hadi bakalım. Ah, çarptım. Son bir kez daha oynayayım. Donk, lank. Lank, lank. Hayır. Hayır. Neyse, bu son oyun. Son oyunu da oynayalım. Da videomuzu bitirelim.
Niye çıktı? Çıkmadı ki. Şey götürdük ya. Balkona çıktık diye.
Kriket. Kriket.
Anahtar dışarıda mı gitti?
Hadi başlayalım. Bir de yazmış oraya Google. Neyse, duraklattım. Niye? Çünkü yavaş işliyor da o yüzden. Neyse, oyunumuza başlayalım. Daha 8, daha 10 dakikam var. Aa, olmadı. 9 dakikam kaldı. Hadi başla artık. Şimdi başlıyoruz. Yavaş işlemesen çok güzel olabilirdi. O gölge var ya, Pac-Man gibi oldu resmen. Hadi. At hadi. Neyi bekliyorsun? Buna mı basacağım? Ah, başlıyor. Şimdi atma bari. Çok yavaş işliyor. İlerletebilirsiniz.
Hadi. Atacaksan at. 2 saattir bekliyorum. Ve bir de yavaş işleme, onu istiyorum. Yanlışlıkla vurmayayım buna da. Bir donmasan çok sevineceğim. Hadi, hadi vur vur vur. Nereye attım merak ediyorum. Hadi. Ya tablette yavaş işliyor ha. Demin ne güzel hızlı işliyordun. 2 puan neyse, bu videoda bu kadar, görüşürüz. Bay bay. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da videomu izleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.